Bu video Sorbil'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Tarih 1989. Neler oldu? Amerika'da Baba Bush göreve başladı. Sovyetler Afganistan'dan Mahoa misali çekildi. Çin'de halk demokrasi için sokağa döküldü. Macaristan ve Çekoslovakya'daki komünist rejimler yaprağı yiyip yıkıldılar. İyi de dünyada olup bitenden bize ne lan? Tamam o zaman Türkiye'ye bakalım. 1989'da Türkiye'de yerel seçim rüzgarları esiyordu. Ekonomik daralma yüzünden halk SHP'ye yani dönemin CHP'sine göz kırpıyordu. SHP ise limon gibi sıkılmak istemiyorsanız bize oy verin diyerek seçmene kur yapmayı ihmal etmedi. Sonunda Sosyal Demokratlar İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere birçok büyük şehri kazanıp seçimin birinci partisi oldu. Herkes ahlaklı belediyecilik nasıl olur görmek için sabırsızdı. Zira Sosyal Demokratların adı bugüne kadar yolsuzlukla, rüşvetle, kirli işlerle anılmamıştı. Ama her şeyin bir ilki vardır be dostlarım. İBB'ye bağlı İSKİ'nin genel müdürü metresiyle rahatça aşk yaşayabilmek için karısıyla anlaşmalı boşanmak ister ve tazminat olarak 1 milyon dolar ödemeyi kabul eder. Karısı parayı aldıktan sonra gazeteleri dolaşıp sıradan bir devlet memurunun bu parayı nereden bulduğunu sorgular. Ve bam! Türkiye İSKİ skandalıyla sarsılır. Meğer İSKİ Genel Müdürü Ergün Göknel ihalelerde büyük yolsuzluklar yaparak cebini doldurmuş. Bazen bir kadın isterse sizi vezir eder, isterse rezil. Skandal patlayınca dönemin SHP'li belediye başkanı Nurettin Sözen kendi atadığı Ergün Göknel'i İçişleri Bakanlığı'na şikayet etmek zorunda kalır. Ama artık çok geçtir. SHP'nin adı bir kere yolsuzlukla anılmıştır. Ankara, İzmir, Adana gibi büyük şehirlerde de imar yolsuzlukları, belediyeye ait arsa ve gayrimenkullerin yandaşlara peşkeş çekilmesi gibi skandallar peşi sıra patlak verir. Baykal'ın başını çektiği ve sonradan CHP'yi kuran muhalif grubun SHP içindeki kalıntıları da bu yolsuzluk dosyalarının ortaya saçılmasında büyük rol oynamıştır. Yani partiler birbirini ifşalıyor, yolsuzluk dosyaları birer birer kamuoyuna düşüyordu. Peki sonuç ne oldu? SHP'nin yolsuzluk dosyaları 1994 yerel seçimlerinde 15 puan oy kaybetmelerine sebep oldu. Sosyal Demokratların bu karanlık döneminde söylem üstünlüğünü ele geçiren Refah Partisi yükseldi. Tabi daha sonra Refah Partisi de kayıp trilyon davası ve Akbil skandallarıyla medyanın odağına düşecekti. Yani bu tarz skandallar tek bir partinin tekelinde değil dostlarım. İstanbul ve Ankara'yı muhafazakarlara kaptıran Sosyal Demokratlar buraları ancak çeyrek asır sonra Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş sayesinde yeniden kazanacaklardı. Bugünkü tabloya baktığımızda tarih kısmen tekerrür ediyor. Yine CHP içerisindeki grupların kavgası partililerin birbirlerini yolsuzlukla suçlamasına sebep oluyor. Bu da ister istemez iktidarın ekmeğine yağ sürüyor. Çünkü hala parti derinliklerinde Kılıçdaroğlu'na bel bağlayan bir grup var ve bu grup Özgür Özel ile İmamoğlu'ndan nefret ediyor. Öyle ki Kılıçdaroğlu tayfanın 2024 yerel seçimlerinde İmamoğlu'nun başarısız olması için 4 kutsal kitaptan da dualar okuduğu Ankara kulislerinin malumu. Böylece CHP yerel seçimlerde başarısız olacak ve Kılıçdaroğlu tekrar partiye dönecekti. Ancak bu olmadı ve Özgür Özel genel başkanlığa devam etti. Tabi doğal olarak ilk başlarda parti içindeki otoritesini sağlayamadı. Aslında Kılıçdaroğlu da ilk yıllarında benzer bir tablo yaşamıştı. Baykal'ın ekibi sürekli ayağına dolanıyordu. Bugün ise Kılıçdaroğlu'nun ekibi Özgür'ün önüne taş koyuyor.
Ayrıca Özgür Özel Kılıçdaroğlu'na kıyasla sokak hareketlerine çok daha fazla bel bağlıyor. Ayrıca Özgür Özel Kılıçdaroğlu'na kıyasla daha sert bir muhalefet sürdürüyor. Özellikle sokak hareketleriyle iktidara geri adım attırmaya çalışıyor. Kurultayda bile Özgür Özel Kılıçdaroğlu'nun bu pasif hamlelerini eleştirmekten geri durmadı. Lakin Özgür Özel kamuoyunda ve dışarıdan istediği desteği bulamadı. Saraçhane'de gençler tarafından yuhalanması ve Amerika'nın İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla ilgili biz Türkiye'nin iç işlerine karışmıyoruz demesi bunun en önemli örneklerindendir. Kılıçdaroğlu ekibine göre Özgür Özel'in bu sert politikası partinin kapatılmasına kadar gidebilir. Bu yüzden Kılıçdaroğlu yeniden partinin başına geçip kurtarıcı rolüne bürünmek istiyor. Özgür Özel ise Kılıçdaroğlu'nun bu düşüncesinin tamamen koltuk sevdasından dolayı oluştuğunu düşünüyor. Bu sebeple Kılıçdaroğlu'nun tekrar partiyi ele geçirme çabasına rağmen parti içinde kendi elini güçlendirmeye devam ediyor. Muharrem İnce gibi popüler isimleri yeniden yanına çekmesi de bu stratejinin bir sonucu. AK Parti, MHP ve DEM Parti'nin giderek daha içli dışlı olması ve İYİ Parti'nin Allah'a emanet olmasıyla beraber CHP siyasette tamamen yalnız kaldı. Özellikle DEM AK Parti ilişkileri CHP içerisindeki bazı solcuları milliyetçi kanada yakınlaştırdı. Bu nedenle Özgür Özel Ümit Özdağ ile görüşüp yeni bir ittifak zeminini oluşturuyor. Ümit Özdağ için de CHP ile ittifak kritik önemde. Zira Özdağ tutuklandığında kendi parti teşkilatı kamuoyunda yeterli etkiyi gösteremedi. Bu nedenle kamuoyu gücü yüksek olan CHP ile işbirliği en çok Zafer Partisi'ne yarayacak gibi görünüyor. Siz de kamuoyu gücü yaratmak istiyorsanız sponsorum Sorbil'e göz atın dostlarım. Sorbil yapay zeka destekli devrim niteliğinde bir eğitim platformudur. Diğer platformlarda tek eğitim satın alabileceğiniz fiyata yüzlerce eğitimin tamamını sınırsız erişebileceksiniz. Yabancı dil, yazılım, kariyer ve kişisel gelişim. Alanında uzman olan eğitmenler sayesinde İngilizceden tutun bir Yusuf Kayaalp videosunun nasıl yapıldığına kadar birçok dalda eğitim alabilirsiniz. Ayrıca öğretmenleriniz de sürekli denetim altında. Her şey sizin için be oğlum. Eğitimlerin başlangıç seviyelerinden başlayıp ileri seviyeye kadar öğreneceğinizi unutmayın. Peki ya kafan karışınca ne yapacaksın? Hiç sorun değil çünkü Sorbil'in kendi geliştirdiği yapay zeka eğitmeni bile her an yanında. Billy Sorbil'deki tüm eğitimlerde uzman. Anlamadığın konuları açıklar, sana özel testler ve alıştırmalar hazırlar, 7/24 sana özel eğitmen gibi çalışır. Her eğitimin sonunda uluslararası geçerli CPD onaylı bir sertifikada ekstra ücret olmaksızın cebinize girer. Fiyat mı? Aylık sadece 99.90. Yıllık da 462 lira ediyor. Ama bitmedi. Bu videoya özel fırsatlar sizi bekliyor. KAYAALP30 kodunu hemen kullanın. Yıllık üyeliği sadece 323 liraya kapın. Kod yalnızca web sitesinde geçerli. Hadi webten abone ol, tüm içeriğe mobil uygulamalardan da sınırsız erişim sağla. Videoya geri dönelim. Mevcut siyasi tabloya baktığımızda CHP'nin bölünme ihtimali spekülasyon seviyesini çoktan geçti ve gözle görülür bir gerçeğe dönüştü. Parti içindeki gruplar birbirine rakip olmaktan çok daha öteye geçti. Artık açık açık kanlı bıçaklı bir şekilde karşı karşıya geliyorlar. Kılıçdaroğlu ve ekibinin koltuk hırsı CHP'yi tarihinin en zor dönemlerinden birine soktu. Bu iki başlı dönemde en çok iktidarın işine yarıyor. Erdoğan CHP içerisindeki bu bölünmüşlüğü kendi lehine kullanıyor. Muhalefetin iddiasına göre CHP'nin iç işlerindeki kaos ve belediyelerdeki yolsuzluk iddiaları yüzünden AK Parti'nin çözüm sürecine odaklanılmayacak ve insanlar iktidardan çok CHP'nin iç işleriyle ilgili konuşacak. Böylece AK Parti hükümeti de perde arkasından istediği her hamleyi yapabilecek. Başkanlık sisteminin ilk döneminde Erdoğan ve kadrosu ilk başlarda geniş yetkiler konusunda amatörlükler yaşadı.
Ekonomide dolar borcunuz mu var şeklinde ilkokul anlayışına sahip damat Berat Albayrak dönemi vardı. Alınan kararlar çoğunlukla deneme yanılma şeklindeydi. Öyle ki bu dönemde TL inanılmaz bir değer kaybına uğradı ve enflasyon rekor kırdı. Bu deneme yanılma modeli sonucunda Türkiye milyarlarca lira kaybetti. Medya yönetimi ve kamuoyu algısı hala eski usullerle yapılıyordu. Dijital çağın hızına tam adapte olunamamıştı. Ayrıca AK Parti içerisinde Süleyman Soylu ve Berat Albayrak gibi isimlerin güç ve taht kavgaları vardı. AK Parti'nin en güçsüz olduğu dönemde adaylığında ısrar eden Kılıçdaroğlu sayesinde Erdoğan bir kere daha seçildi ve yeni döneme daha kontrollü bir giriş yaptı. Dış politikada da gözle görülür bir fark var. İlk dönemde Avrupa ve Amerika Erdoğan'ı sert bir şekilde eleştiriyordu. Hatta Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarını soykırım olarak nitelendiriyorlardı. Türkiye'ye ambargolar uyguluyor, Erdoğan'a karşı yoğun bir propaganda yürütüyorlardı. Lakin bugün gelinen noktada Amerika ve küresel siyasette ciddi bir değişim yaşandı. Amerika tüm dikkatini Pasifik'e kaydırdı ve Pasifik'teki gücünü tahkim edebilmek için önce Orta Doğu'ya düzen sağlamak zorundaydı. Bu yüzden Suriye'de rejim değişti, Lübnan'da Hizbullah darbe yedi, İran ise hava saldırılarıyla hizaya getirildi. Türkiye'ye ise bu süreçte alan açtılar. Kara propagandayı rafa kaldırdılar. Hatta Trump Erdoğan'ı İsrail Başbakanı'nın önünde açık açık övdü. Özgür Özel AK Parti ve Amerika'nın yeni dönemdeki ittifakını ise sert bir dille eleştirdi. Özel, bugün ABD'den icazet alan, himaye bekleyen, içinde bulunduğu zor durumdan Amerika sayesinde çıkmaya çalışan Erdoğan, sen artık hem cuntacısın hem de mandacısın dedi. Dışarıdan istediği desteği bulan iktidar içeride de politikayı dilediği gibi şekillendirme fırsatını yakaladı. Önce İYİ Parti, Gelecek Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nden toplam 10 milletvekili AK Parti'ye geçti. Ardından yeni bir çözüm süreciyle ilgili sinyaller verilmeye başladı. Hemen akabinde PKK silah bıraktığını açıkladı. Süreç o kadar hızlı ilerledi ki PKK elebaşı Abdullah Öcalan devlet kurma politikamızdan vazgeçiyoruz dedi. Hatta APO'nun Suriye'deki Kürtleri de ayrı bir devlet kurmamaları konusunda uyardığı iddia edildi. Gerekçe ise açık. Bağımsız bir Kürt devleti hiç şüphesiz doğrudan İsrail müdahalesine açık hale gelecek. Çözüm süreciyle birlikte mecliste görünür tek muhalefet partisi olarak CHP kaldı. Ancak CHP'de bir yandan belediyelerine yönelik yolsuzluk operasyonlarıyla ve diğer yandan içerideki bitmek bilmeyen kavgalarla boğuşuyor. Kimi iddialara göre bu operasyonların amacı CHP içindeki bazı unsurlarla ya da eski milletvekilleriyle arka kapı diplomasisi yürüterek kontrollü muhalefet modeli inşa etmek. Ve bu modelin en uygun ismi de hiç şüphesiz Kemal Kılıçdaroğlu. Özellikle CHP içinde ciddi bir rant kavgası yaşandığı iktidar tarafından sürekli vurgulanıyor. Ayrıca son dönemde iktidarın Atatürk söylemlerine ağırlık vermesi de CHP'yi yalnızlaştırmaya yönelik bir hamle olarak yorumlanıyor. Zira CHP artık Atatürk'ün partisi değil algısı yayılıyor. Türkiye'nin en köklü ve en büyük partilerinden biri olan CHP'nin geleceği hiç iç açıcı görünmüyor.